Efendim, dolandırıcılar şimdi de kurbanlarına yapay zeka ile üretilmiş videoları gönderip şantaj yapmaya başladı. Sahte belgeler ve isimlerle para talep ediliyor.
Dolandırıcılar yapay zeka ile müstehcen video hazırlıyor, sahte videolarla şantaj yapıyor. Dijital dolandırıcılık yöntemlerine bir yenisi daha eklendi. Dolandırıcılar daha önceden hazırladığı sahte videolarla kurbanlarını korkutuyor, şantajla vurgun yapıyor.
Sahtekarlar avukat kılığına giriyor, yapay zeka ile oluşturdukları videolarla kurbanlarını elimizde küçük kızlarla olan konuşman var, dava açacağız diyerek korkutup şantaj yoluyla para sızdırıyor.
Videoların gerçek olduğuna inanan kurbanlar dolandırıcıların ağına düşüyor. Çoğu mağdur utanıyor, korkup sessiz kalıyor. Uzmanlar gelen mesajların ciddiye alınmamasını ve böyle bir durumla karşı karşıya gelen mağdurların şikayetçi olmasını öneriyor.